Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kötü arkadaşları terk et. Onlara sevgi duyma. Salihleri sev. Yakının bile olsa kötü arkadaştan uzak dur. Uzak bile olsa iyi arkadaşlarla beraber ol. Kimi seversen seninle onun aranda bir yakınlık hasıl olur. Unutma, kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor Nebi Zişan aleyhissalatu vesselam. Bu bakımdan sevgi beslediğin kimsenin kim olduğuna iyi bak. Ey oğul, kötü kimselerle düşüp kalkman seni iyi kimseler hakkında kötü zanna düşürür. Allahu Teala'nın kitabının ve Resulünün sünnet-i seniyyesinin gölgesi altında yürürsen felah bulur, kurtuluşa erersin. Aziz kardeşim, Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselam'ı her zaman an, her zaman onun izinden gitmeye bak. Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselam herkes kendi seviyesinden, kendi zaviyesinden ayrı ayrı görüyor ki biz bu işin ne fikir ne de fiil olarak şakasındayız. Boşgörüyü hoşgörüyü adı altında hazırlayan, pazarlayan namacı tipi değiliz. Çek ve çak gibi nispet ekleriyle İslam davasının fikir ve aksiyon cephesini daima uzak istikbale ısmarlayan ve daima çile ve riskten kaçan teyze adam tipinin tersine ideali, idealimizin ne olduğunu kaskatı bir vaka meydana, meydan yerine dikeniz. Gözümüz büyük İslam inkılabında. Baş yücelik devleti. Allahümme erham ümmeti Muhammed. Allah artık hastalık korkusuyla değil, Allah korkusuyla yaşamanın zamanıdır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir soru, bir İslam devleti yok. İbadetlerimiz kabul olunuyor mu acaba? Cumamız kabul olunuyor mu? Çünkü bu namaz topluluk hakikatine, devlete, devletin varlığına ve bekasına bağlanmış ibadetlerden biri. İmamımız Ebu Hanife Hazretleri, Cuma, İslam'da siyasi bir gövde gösterisidir buyuruyor. Bu kadar mühim ve can alıcı bir tanımlama. Allah'ım, salihler ile olmayı fırsat biliniz. Kötü arkadaşları terk ediniz. Bir müddet sonra tövbe kapısı kapanacak. Sizler aziz ve celil olan Allah'a döneceksiniz. Aziz ve celil olan Allah'a dönmekten, dönmeden önce bu dünyadayken salih ameller yapmaya özen gösterelim. En büyük mutluluk dünyayı bir kenara kaldırıp Allahu Teala'yı tevekkül etmektir. Allahu Teala'dan gafil olmayınız. Uyanmayı ölüm anına bırakmayınız.
Salihler ile olmayı fırsat biliniz. Allahümme erham ümmeti Muhammed. Allahümme ferriçen ümmeti Muhammed. Ya mukallibel kulüp sebbit kalbi ala dinike ve taatike biyetike İslam. Allah bazen tutunduğun bütün dalları keser. Sırf sen ona tutunasın diye. Sana vermeyene sen ver. Sana kötülük yapanı sen affet. Bu yolun temeli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini ayakta tutmaktır. Sabredilmeyen fakirlik ve musibet birer cezadır. Sabredilen fakirlik ve musibet ise birer nimettir. Tarikatlar beyni yıkar diyorlar. Elhamdülillah tertemiz yapıyor. Sabredin, sabırlı olun çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. İlmin, ilim en büyük hazinedir. Bu haneden feyz alana manevi fakirlik ulaşmaz. Allahu Teala'ya gök dolusu hata ile gelirseniz de o yer dolusu affı ile size muamele eder. Bütün kardeşlerime hayra vesile olması dileğiyle İnşallah Rahman okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifleri şifa niyetine kardeşlerimizin ruhlarına bağışlıyoruz inşallah. Öbür alem için hazırlık yapınız. Ölüm meleğinin gelişi sizi sevindirmeli. Avuçların açıldığı, gözlerin yaşardığı, ilahi esintilerin kalpleri okşadığı, anın bir asra bedel olduğu bu mübarek üç aylarda Allahu Teala'ya çokça niyaz edelim. Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Namazlarınız aziz ve celil olan Allah ile aranızdaki bağdır. Kurbiyettir. Melekler şahit olup duada bulunurlar. Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam Cuma günü getirmiş olduğunuz salatü selamlar, her gün getirmiş olduğunuz salatü selamlar bana arz olunur. Ama özellikle Cuma günleri ben şey vermiş olduğunuz salatü selamlarına bizzat kendim karşılık veririm buyuruyor. Allahümme mağfir ümmeti Muhammed. Allahümme erham ümmeti Muhammed. Allahümme ensur ümmeti Muhammed. Allahümme hafez ümmeti Muhammed. Allahümme ecma ümmeti Muhammed. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Allahümme ferriçen ümmeti Muhammed. Allahümme estur ümmeti Muhammed. Rabbi Rabbi şadri Rabbi sadri yessir li emri ukteten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Mahtelefal malavani ve teakabel asarani ve kerreral cedidani ve istekbalel farkadani ve bellik ruhahu ervaha ehli beyti minet tahiyyete ve selam verham ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim tesliman kesiran kesiran ve bellik ruhahu ervaha ehli beyti minet tahiyyete ve selam verham ve barik ve sellim aleyhi kesiran kesira İlla yevmül haşri vel karar. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.